Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan videoyla karşınızda. Bugün GTA Türk'te sizlerle başta gördüğünüz gibi küçük arabaları buldum. Küçük arabaları artı bisikleti deneyeceğim. Şu en baştakileri biniliyor ama şu helikoptere binmenin bir yolunu bulamadım. Eğer binebildiyseniz siz bana nasıl bineceğimi söyleyebilirsiniz ve ben video çekerim. Neyse, hemen intromuzu verelim. Intromuzu verdik. Hemen videoyu beğendiyseniz like istemiyorum. Sadece videoyu izleyin, bir yorum bırakın, bana yeter. İlk baştan şu kırmızı gözüme çok güzel görüldü. Hemen kırmızıyı deneyip bir tur atacağız. Şunu biraz itelim. Şunu biraz ittikten sonra kırmızıya binebilir miyiz? Binemedik. Bisikleti bırak. Bisikleti sonra da deneriz. Hemen şu kırmızıyı deneyelim. Kırmızıyla bir şehirde bir tur atmayı deneyelim. Zaten aşırı hızlı, aşırı iyi bir görüntüsü olduğu için böyle bir görüş açısını değiştirmeyi deneyelim. Yere çok yakın gidiyor. Bir saniye, görüş açısı güzel bir şey bulmaya çalışıyorum. Böyle iyi midir? Bakın. Gittiniz ya, arabanın altından geçiyorsunuz zaten. Eğer arabanın önünden geçerseniz of, işte böyle sorunları da var. Aşırı takla atıyor araba. Bak, altından geçiyorsunuz.
Taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş.
Ön taraftan da geçiyorduk ya da. Yo, çok hızlı gidince alttan geçiyordu normalde benim bildiğim ama arabayı direkt kaldırıp atabiliyor. Bunu eskiden kullanmayan büyük ihtimalle çocukluğunu iyi yaşamamıştır. Oo. Videoda nasıl görülüyor bilmiyorum ama ben de aşırı böyle dönüyor bazen. Ama bu çok keyif veriyor. İşin garip yanı da bu. Bir saniye, bir saniye. Hemen buradan çıkmanın bir yolunu bulsak. Epilepsi oldum ya. Ben tamamdır. Kurtulduk buradan. Bekleyin. Görüş açısını değiştirdim buradan rahatça çıkabilmek için. Hemen sahil kısmına gidiyoruz. Çünkü oyunda en sevdiğim yer benim sahildir. Ve size bu arabaları nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Hemen buradan bir rampadan bir zıplamaya deneyeceğiz. Zıplayalım bir. Hop. Hop. Rampadan küçük arabayla zıpladık.
Nutuk atıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da sabit duramam.
Çok fazla vermedim şarkıyı. %100 telif oluyor. Şimdi bu arabaları nasıl bulabilirsiniz? Hemen size onu göstereceğim. GTA Türk oynuyoruz bu arada. GTA Vice City değil. Şimdi. Of. Bekleyin, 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 bekleyin. Benim bulma yöntemim şu şekil oluyor. Buranın en sonunda bir tane pist var. O pistte gidiyorsunuz, bir tane arabaya biniyorsunuz. Oradan bir bunların yarışı var. O yarışa başladıktan sonra buraya geliyorsunuz ve burada gezmeye başlıyorsunuz. Burada gezerken, tamam mı? Küçük arabalar bulma şansınız sanki artıyor. %100 artıyor gibime geliyor. Çünkü ben ne zaman bunu yapsam ve burada küçük araba görüyorum. Bakın hemen bir tane daha gördük. Onun arkasında galiba bir tane daha görmüştük ki gitti. Ya da bana öyle geldi, anlamadım. Şimdi bunu yapınca küçük araba görme olasılığınız çok artıyor. Ama burayı sürekli gidip gezmeniz lazım bu sahil boyunu. Bu sahil benim tecrübelerimle kadar sahil boyunda çok çıkıyor.
Sigmalar her zaman bir şey öğret. Sahilde çok çıkıyor bu arabalar. Ekstradan mesela böyle uçabiliyorsunuz. Keyif alabiliyorsunuz. Tabii şimdi videoda ben bunu iyi size hissettiremiyorum ama siz oynarsanız dediğim yöntemle çok keyif alacağınıza %100 emin olabilirsiniz. Bu küçük arabayı bıraktık. Şimdi bisikleti göstereceğim size. Bisiklet normal cross gibi. Hiç fark yok arada. Gerçekten hiç fark yok. Aynı şey gibi. GTA San'daki CJ gibi ama aşırı farklı. Çünkü bu yani normal bildiğin cross motorunu almışlar, şey yapmışlar. Bisiklete çevirmişler edasıyla var. Hemen buna tekrar binelim. Biraz şehirde bununla bir turlayalım. Hop, biraz yavaş, biraz yavaş. Yavaş emmoğlu. Şimdi bununla düzgün kullanmayı deneyeceğiz. İnsanlara sıkıntı yaratmadan şu öndeki arabayı fırlatıp atmayı deneyeceğiz. Bakın hop, fırlatıp attık gördüyseniz hop. Alttan geçtik bu sefer. Onun neye göre olduğunu ben de daha çözemedim. Bazen alttan geçiyor, bazen direkt arabayı fırlatıp atıyor. Bakın. Şu an ne oldu bir de bana sorun. Ben de anlamıyorum. Uçuyor. Bu araba böyle. Araba da delmez tabii buna. Böyle şöyle hadi hadi biraz daha dengeyi sağla, dengeyi sağla, dikkatini topla. Hız.
Tamam.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Dikkatini topla. Bir tane daha gördük hemen. Bu işte dediğim gibi o yarışa katılmadan önce hiç göremiyordum ben bunları. O yarışa katıldım ve sürekli bunlardan görmeye başladık her yerde fark ettiyseniz. Hop bakalım bu garajda da var mı bir tane? Bu sanki burada da gördüm. Hop bakın burada bir siyahı varmış. Bir de siyahına biraz binelim. Patlıyor mu? Patlamadı çünkü biz bindik. Sanki o yarışa girdikten sonra bu arabanın kilidi açılıyormuş gibi. Sürekli her yerde bunu görüyorsunuz. Of, epilepsi oldum lan. Şimdi videonun zaten yarısına geldik. Hemen sahile tekrar gidip şeyleri deneyelim. O helikopterim tarzı olan şeyi deneyelim. Bununla gidebilir miyiz? Gidebilir miyiz? Çok zor. Ben bunu bırakmam lazım. Daha fazla size şeyi göstermek istemiyorum. İşkence çektirmek istemiyorum bu motorla. Bak kullanması aşırı keyifli ama izlemesi çok zor. Ben buna eminim. Hemen. Nitromuzu vere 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 gidiyoruz. Vere vere gidiyoruz. Şimdi. Bakalım gittik. Hemen bir tane daha gördük. Normalde oynadığımda bu kadar görmüyordum bu arada. Ters gidiyor, patladım. Hop hop makasın oğlu ata ata gidiyor.
Hadi hop. Geldik bizim mekana. Ve buradan hemen indirmeye başladım. Sağ klik. Bunu değil. Hemen Uğur şimdi bulup ben geliyorum. Hemen buldum ve geldim. Şimdi binmeyi deneyeceğiz. Bin bin, bunu uçurmayı deneyeceğim. Normalde hiç uçuramıyordum. Bindi mi? Binmedi. Bazen böyle oluyor. Bazen de biniyor. Kafasına göre anlamadım ben de tam bunu. Biniyor ama. Binecek misin artık? Bir de buradan deneyelim. Sanki binecekti. Bekle, binmesini bekliyoruz. Tommy binsen artık canım. Az önce biniyordun Tommy. Ha, bindi, tamamdır. Şimdi bununla uçmayı deneyeceğiz. Hop. Uçmak gerçekten bununla zor bu arada. Bir saniye, soundpad'i kapatıp onunla deneyeceğim. Tamamdır. Soundpad'i kapattık. Şimdi bununla böyle uçmayı deneyeceğiz. Bakalım uçabileceğiz mi? Ve nitroyu verdik. Nitroyu verdik, hop. Bakın böyle şu an uçabiliyorum. 9 tuşunu kullanıyorum. Hop. Geri de gittik. Oo, fazla kaçırma. Bununla uçmak gerçekten zor. Aynı şey gibi, helikopter görevindeki gibi. Ama alışırsınız kullanmak isterseniz. Nitro olmazsa baya yavaş gidiyor bu arada. Hemen göstereyim. Yukarı doğru değil, yukarı doğru değil. Ha, böyle. Bir süzülüyor adeta, bir süzülme var ama nitro ile daha hızlı gidiyor. O hissiyatı alıyorsunuz. Şimdi havaya doğru git. Şu an 6'ya basıyorum. Galiba bundan yukarı çıkmıyor normal haliyle. Hemen nitro vere vere çıkartıyorum. Hop, çarpma çarpma. Tamamdır. Şu an iyi gittik, iyi gittik, iyi gittik. Hemen yukarı çık. Tamam. Hop hop hop, şöyle dön dön biraz daha. Dön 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 dön. Şimdi sahili bir turlayacağız. Ardından bakalım başka ne deneyebilirim. Hop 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 hop, havaya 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 havaya. Tamamdır. 9 6. 6 ile yukarı doğru bakıyorsun. 9 ile aşağı doğru iniyorsun. W A S D ile de yönlendiriyorsun. Artı ile nitro basıyorum şu an. Hop, küçük arabayı gördük. Ha, fark ettiyseniz bundan görmüyoruz ama. Hop. Dön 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 dön. Havada bundan görsek zaten bayağı garip olur herhalde.
İleride bizim o sarı motorumuz mu var? Bir ara motor bırakmıştım. Bisiklet mi ya da? Yok, sarı motorum burada duruyor hala. Bunu kullanmak bu arada gerçekten normal helikopterden de keyifli. Canlı kazaya şahit olduk. Normal helikopterden daha çok keyif veriyor. Hem bunu yaparsanız helikopter görevine de pratik yapmış olursunuz diyebilirim size. Ben zamanında çok fazla helikopter görevi yaptığım için gerçekten de helikopter görevini hiç sorun yaşamadan rahatlıkla yapabiliyorum. Hop. İn yüksel, in yüksel. Böyle dönebiliyorsun. İn yüksel, kalkabiliyorsun. Eğer istek gelirse yorumlarda belirtin. Hiç sıkıntı olmadan size helikopter görevini nasıl yapacağınızı gösterebilirim. Helikopter görevinin yapıldığı yere gidelim o zaman. Kalk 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 kalk. Helikopter görevinin yapıldığı yere geldik. Bu da zaten bunu sürmek de helikopter görevinden farksız, merak etmeyin. Hop. Helikopter görevinin yapıldığı yer. En yukarı çıkabilir miyiz? Çıkamadık. Nitromuz bitti. Uç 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 uç. Hop, uçtuk tekrardan. Şimdi diğer şehre de gidelim. Orada da videoyu bitirelim. Hop, biraz daha. Hop, geçtik be tüh. İndik. Tekrardan kalkarız. Problem değil. Hop. Kalktık, tamamdır. Kalkmak daha basit aslında da. Yani sürmek de çok basit ama helikopter görevini yapamayanlar bunu hiç yapamaz diye düşünüyorum. Şimdi biraz daha nitro verelim. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Hop. Bayağı keyifli bu arada. Şimdi hop, şu malikanenin orada bitireceğim. Hoppala. Tamamdır, indik. Şimdi hop. Motorumuza bindik. Hop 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 bindik. Hemen bir saniye videoyu durdurup geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, tekrardan geldim. Arkadaşlar video bu kadardı. Eğer videoyu izlerken maziye döndüyseniz, videodan bir şeyler öğrendiyseniz ve küçük arabaları tekrardan gördüyseniz, küçük uçak helikopterini ya da algoritmayı tokatlamak için, bir an konuşamadım. Algoritmayı tokatlamak için bir abone olup yorum bırakırsanız ve abone değilseniz abone olursanız çok mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Lan Cengo, bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.